Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da ve X'te abone olmayı unutmayınız. Şofben ani su ısıtıcı anahtarları nasıl çalışır? Faz giriş, birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe. Faz girişine probumuzu bağlıyoruz. Kontağın alttan görünüşü. Şofben anahtarının çalışma prensibi. Faz giriş, çıkış, sıfır, bir, kademe bir, bir açıldı, birinci kontak kesildi, kademe iki, iki kontak birleşti, kademe üç. Tamamen kapandı. Kademe sıfır. bir, iki, üç. Kapalı. Konum sıfır. Anahtarın çalışma prensibi ve kademe. Kontakları açıp kapayan plastik mekanik bölüm.